Bir cuma günü yine Kırgızistan'dan kucak dolusu selamlar. Evet, piyasalar kan kırmızı, sadece kriptolar değil. Evet, kriptolarda öldük bittik söylemleri var. Biz demedik mi yirmi binler kapıda, altcoin'leri sat kaç, bitcoin'i sat, Ethereum'u sat, bu piyasalara artık elveda deyin söylemleri <laughs> elbette olacak. Merak etmeyin. Bitcoin düzeltmesini yapıyor. Yalnız şunu söyleyeyim. Altcoin'de olanlar ya da Ethereum'da olanlar fark etmez. Nerede olursanız olun. Bu düşüşler piyasaya ekstra para sokma zamanı. Bakın S and P, Nasdaq yani küresel e, majör endekslerde de geri çekilme var. Bunun nedeni dolar endeksindeki sert yükselme. Şimdi kripto kısmına geleceğim. Merak etmeyin. Orada güzel verilerimiz var. Karamsar verilerimiz de var. Ama bu piyasalara küsmeyin. Ee, elbette bir düzeltmelerini yapacaktı. O düzeltme başlar. Şimdi canlı yayınlarda demiştik. Hatta bir iki videomda da söylemiştim. Mart ayında silkelemeler olacak. Ee, zaten R S I şişmişti. Özellikle hem günlükte hem haftalıkta doksan bandının üzerinde seyreden bir R S I vardı kriptolarda. Ee, burada teknikten ziyade özellikle R S I'de aşırı bir düşüş var. Ee, yükselen piyasalarda, yükselen trendlerde piyasaya küsüp elveda demektense e, güzel bir düşüşte piyasaya ekstra para sokma zamanı. Bunlar kime fırsat? Bakın on altı binde giremeyenler neyi bekliyordu? on bini bekliyordu. on altı bin trendini kaçırdılar. otuz bin Bitcoin otuz bine çıktığında bu sefer yirmi bin söylemlerini başlattılar. yirmi bin gelmeyince Bitcoin oradan çıktı kırk bine. kırk bine çıkınca bu sefer otuz bin söylem. Düşüş gelecek, düşüş gelecek, düşüş gelecek. elli bine çıktı bu sefer otuz iki otuz üç söylemleri başladı. altmış bine çıktı, kırk binler söylemleri başladı. Bir türlü bitmedi. Evet, bu düşüşte de ne diyecekler? Ben size demedim. Ya sizler on altı binden beri söylüyorsunuz. Düşüş gelecek, düşüş gelecek. Bitcoin yetmiş beş bin lira, yetmiş dört bin lira, yetmiş üç bin lira pardon. yetmiş üç bin lira e, çıktı. Hala diyorlar evet düşüş. İşte beklediğimiz düşüş bu. Ben açık ve net söyleyeyim. Yani öyle çok e, nasıl diyeyim on beş bin, yirmi bin, yirmi beş bin söylemler çıkacak ama itibar etmeyin. Panik satışları yapmayın. Düşüş devam edecek mi? Hala dönüş bir sinyalleri yok. Onu söyleyeyim. Neyse o kısma geleceğiz. Bitcoin kısmına şuradan bir dolar endeksi. Bakın özellikle özellikle bugün sert bir yükseliş başladı. Hocam siz ne zaman parayı sokarsınız ekstra bir para derseniz şöyle söyleyeyim, yüz üç bandına doğru bir e, hareket gelirse orada yüz üç nokta yedi, daha doğrusu yüz üç bandındayız ama yüz üç nokta yedi aslında az bir şey kalmış. Bir önümüzdeki haftayı göreyim. Orada özellikle haftalık arasaydı Bitcoin'de bir düşüş gelirse orada ekstra para sokarım.
Diyeceklerimiz bu. Dolar endeksi, evet, piyasalar neden düştü? Neden düştü? İşte bu. Artı kurumsallar, hani kırk beş bin spot E T F yayınlandıktan sonra kırk beş bin fırsatını kaçıranlara ya da tereddüt edenlere bir indirim olacağı aşikar. Ee, yani bir bakacağız Bitcoin grafiğine. Altına geçelim, altından sonra. Altında zaten ne demiştik? Bakın e, buralarda biraz yatay seyredeceğini, R S I'ndeki e, indirimi yapacağını. Eğer Bitcoin böyle bir hareket yaparsa hocam ne yapalım? Merak etmeyin, yapacağınız hiçbir şey yok. Piyasalar coşar. Altcoin'ler coşar. Ümit ediyorum böyle bir hareket yapsın. Hatırlarsanız en sonki videomda dünkü pazartesi günkü salı günü Bitcoin'in yükselmesini istemiyorum dedim. Herkes diyor ya bu hoca kafayı mı yedi? Arkadaşım Bitcoin yükselmesin, yataya bağlasın. İki range'imiz var. Oraya tutunuyor muyuz, tutunmuyoruz ama belki bir çıt daha aşağısı gelebilir. Yataya bağlasın. Kırmızı aynı altın gibi ya. Şöyle zikzaklar çizsin, siz görün altcoin'lerin e, güzel tablosuna. Evet, silkeleme yapacak demiştim Mart, oyun, Mart ayında. Düzeltme, silkeleme aynı şeydir. Bu nedir? Ee, yeni giren oyuncuları ya da e, şöyle söyleyeyim, tereddüt eden oyunculardan güvenli ellere geçmesidir. Düşüş nereye kadar sürer? Eğer trade etmesini bilmiyorsanız hiç ee, şey panik yapmayın. Kahvenizi alın, arkanıza yaslanın. Bir hafta daha sürebilir mi? Sürebilir. Şöyle kahvenizi alın, sevdiklerinize zaman ayırın, film izleyin, dışarıda dolaşın. Demek istediğim bu. Şimdi Bitcoin'e geçeceğiz. Altın. Altında bir şey demeniz. Tepemiz iki bin yüz seksen yedi iki bin yüz doksan bantları var. Aşağımızda da zaten daha önce söylemiştik. iki bin yüz elli bantlarında bir desteğimiz var. Şu anda bir yatayda iki bin yüz seksen altı bandı kırıldıktan sonra, hatta iki bin yüz doksan bandı kırıldıktan sonra artık iki bin üç yüzü iki bin dört yüz. Hocam iki bin iki yüzde ne oldu? Oradan sonra daha sert hareket eder. <laughs> Merak etmeyin. Diyeceklerim bunlar. Evet, geldik herkesin merakla beklediği duruma. Evet, bir iğne toparlanmış. Bak hızlıca bir toparlanmış ama e, R S I'de günlükte evet güzel bir indirim var. Bak günlükte güzel bir indirim var. Büyük bir olasılıkla hafta sonu şöyle bir şey yapabilir. Ama e, önümüzdeki hafta belki aşağı daha vurabilir. Bunun da nedeni ne olabilir? Şuradan göstereyim. Haftalıkta, e, haftalıkta R S I'mizin hala bir indirim yapmış olmaması. Yani e, bakalım bu hafta kapanışında eğer R S I şuralarda, yani seksen bantlarında yetmiş bantlarında olursa e, güzel bir indirim demektir. E, yani bu düşüşler ne? Bitcoin yüzde on düştü. Öldük bittik. Ya bakın şu tabloya bakın.
Buradan zınk diye attılar. Kaçtı burası? altmış dört binden otuz iki bine gelen bir Bitcoin var. Ne demek biliyor musun? Altcoin'ler öldü. Milletin piyasalara küstü. Umudunu kaybetti bir dünyadan zınk diye altmış dokuz bin lira yeni bir ateşe gitti bir tablo var. Evet, e, bu tablo o tabloya benziyor mu? Hayır. Daha Bitcoin ateşini yeni kırdı arkadaşlar. Yani buradan evet ikili, e, yani ikili dip oluşturup ilk tepe burası altmış dokuz bin. Bir sonraki tepede yetmiş beş bin, yetmiş sekiz bin olacak söylemi biraz gerçeği yansıtmıyor. Bitcoin daha hikayesine e, yeni başladı. Yani daha düzeltmeler olacak. Elbette olacak arkadaşlar. Bitcoin düşerken de e, düzeltme yaparak gidiyor. Çıkarken de bak yani haftalık tablo, bir de günlükte açsak bu düzeltmeleri daha net görürsünüz. Ne yapıyor? Aşağı atıyor, yukarı atıyor. Aşağı atıyor, yukarı atıyor. Aşağı atıyor, yukarı atıyor. Aşağı atıyor, hafif toparlıyor. Yine aşağı atıyor, yukarı atıyor, aşağı atıyor, yukarı atıyor falan filan. Yani zikzaklar çizerek. Evet, güzel bir güzel bir üç ay e, yaşandı Bitcoin'de. Elbet bunun bir düzeltmesini, yani bir, bir tane kırmızı mum yaksın. Biraz daha sert yaksın. Ya hocam altcoin, altcoin'ler o kadar düşmedi aşağı yukarı. Bak altcoin'den biraz daha dik kaldı. Yani yüz, normalde yüzde on düşmüş olsaydı altcoin'ler yüzde otuz, yüzde kırk düşerdi. Bu sefer düşmedi. Dominansiya yüksek ama total üç tablosuna giren para da yüksek. Şimdi hoca ne dedi? Kısaca bir tanımlayalım. Şunu günlük mumda bir açalım. Hatırlarlar geçen hafta yaptığımız e, canlı yayında, bu hafta yaptığımız canlı yayında ben e, Mart ayında, özellikle Şubat'ın son haftalarında söyledim ki Mart ayında bir silkeleme operasyonu olmak zorunda. Hem R S I'de bir şişkinlik var. Teknikte bir şey diyemem. Evet, teknik midir R S I? Bir nevi tekniktir ama e, şöyle söyleyeyim. Yani kısacası şunu belirtelim. Milletin kafasını karıştırmaya gerek yok. Düşüş biraz daha derinleşebilir mi? Derinleşebilir. Bu tablo nereye gösterir bize? <clears throat> Ee, özellikle ilk yer e, şurası gösterir. altmış dört bin. altmış dört bine gelmeden hızlı bir toparlanma olur. Neden? Eğer altmış dört bine gelirse bakın e, önümüzdeki hafta şuralara doğru gelir. Yine bir yukarı vurur. Çünkü şurada long açacak tayfa var. Yani bunlara izin vermemek lazım. Evet, güzel bir süreç yaşadık. Longçulara, e, shortçular tamamen temizledik. Arada bir aşağı yukarı, bakın burada da aşağı yukarı iğne atarak hem longçuları hem shortçuları temizledik ama e, bir korku salmaları lazım. Hem de iki kurumsallara Bitcoin e, tarzında bir giremeyenler için bir fırsat sunmaları lazım. Evet, piyasalarda Bitcoin arzı en düşük arz mı? Piyasalarda dolaşan arz. Piyasalarda dolaşan Bitcoin en düşük Döneminde mi? Döneminde. Ama bu Bitcoin'in düzeltme yapmayacağı anlamına gelmez. Benim temennim e, yani hafta sonu buralarda dolanır. Biraz altcoin'lere can gelir. Zaten total iki, total üç tablomuz gerçekten çok e, muhteşem. Ama önümüzdeki hafta eğer haftalık tabloda, günlük tabloda evet güzel bir indirim yapmış ama haftalık tablomuzda yapmadık. Eğer haftalık tabloda R S I'de bir indirim yaparsa e, buradan aşağı doğru bir süzülme e, yapar. Daha önceki videolarda şunu demiştim. Ben yetmiş beş bin civarı bekliyorum. Oradan bir düzeltme sürecine içerisine girer demiştik. Bu da aşağı yukarı yetmiş dört binden bir e, düzeltme yaptı. Çünkü neden? Tepeyi bilemeyiz dedik. E, üzerinde bir range'imiz yoktu. Aşağı yukarı buralarda range oluştu dedik. E, bakalım yetmiş beş bine tekrardan gidebilir. yetmiş beş beklentin var mı derseniz. E, yani dominansiyaya baktığımda aslında bir yetmiş beş bine gidip oradan bir düzeltme yapması muhtemeldi. E, demek istediğim bu. İkincisi dominansiyada evet bir nevi ilk düşüşünü yaptı. E, bakın hala düşüş sürecinde eğer şuralarda bir düzeltme yapsaydık altcoin'ler daha fazla ezilirdi. Altcoin rallisi başlıyor mu? Bunun birçok e, tablosunu göstermişim. Bitcoin, Ethereum'un Bitcoin paritesini göstermişim. Oraya es geçelim. Direkt total üçe gösterelim. E, hatırlarsanız bakın şu süreçte bir silkeleme operasyonu olduğunu söylemiştik e, bir önceki tabloda. E, burada da bir silkeleme. Bakın burada bir çizmiştik. Bak şurada güzel bir silkeleme yaptılar. Bakalım bu da böyle bir silkeleme mi olacak? Evet, kırmızı mumu yaktık. E, yani buralarda biraz zikzak çizer. Biraz daha korku salar. E, millet artık kar alma duygusuna girer. Alttan e, girmeye çalışmak isteyecekler. Tutturabilenler tutturacak. Trade etmeyi bilenler trade edecek. Ama doğru zamanda doğru hamleyi yapamayanlara daha yüksekten altcoin'ler satılacak. Yani sizlere şunu söyleyeyim. Açık ve net. Bu ada trade eden mi kazanır yoksa güzel coinlere yatırım yapmış insan mı? Ee, daha çok e, güzel coinlere yatırım yapmış insanlar, ellemeyen insanlar trade edenden daha fazla. Trade edenler ne zaman kazanır biliyor musun? Ayı döneminde. Bizim Telegram grubunun da ayı döneminde kazanmasının tek nedeni doğru yerden girip doğru yerden çıktı. Demek istediğimiz bu. Evet, silkelemenin ilk ayağı geldi. Aynı şurada bak çizdik de burada. Ne dedik? Silkeleme yapacaklar. Silkeleme, buradaki silkeleme aşağı yukarı bir ay sürmüş. Ben o kadar süreceğini sanmıyorum. Aşağı yukarı iki üç hafta sürer. Ondan sonra yani iki hafta sürer. Yani bir tane daha, bir haftayı daha görebiliriz. Burada biraz daha korku salar. Ondan sonra e, yoluna devam eder. Ya bakın aynı tablo dedik. Burada ne dedik? W'yi kırıyor.
Evet, şey W formasyonu W kırıyor, retest ediyor. Sonra yükselişler başlıyor. Bakın burada da bir e, silkeleme var. Burada da silkeleme var. Burada da silkeleme. Silkelemeler olmak zorunda. <laughs> Neden? Çünkü millete daha tepeden mal satabilmek için. Burada da evet silkelememiz olmuş mu olmuş. W'yu kırdık. Retest ettik. Yukarı çıktık. Bir silkeleme operasyonu bir iki hafta daha sürer. Ondan sonra yoluna devam eder. Hocam biz en dipten almak istiyoruz. Yok öyle bir dünya. Alırken de satarken de yaptığın hatalardan bir tanesi bu. Alırken en dibi, satarken de en tepe. on altı binde giremeyenler. Bak on altı binde giremeyenlerin tek kaybettiği nokta burada. Alırken en dibi, satarken de en tepeyi tutturmaya çalışmak istemeler. O yüzden tablo bana göre ne yapacaksınız biliyor musun? En fazla zamanınızdan alacak. Ulaş Hoca'nın meşhur sözü vardı Telegram'da. Bu düşüşler en fazla zamanınızdan alır. Güzel günler kapıda, merak etmeyin, o noktaya çok çok az kaldık. Geri çekimler elbette olacaktır. İlk geri çekim özellikle total üç tablomuzda altı yüz elli dokuz bandına doğru gider ama bir gün, özellikle bir gün. Bugün çok uzak mı? O tarih çok uzak mı? sekiz yüz yirmi dört bandı kırıldıktan sonra artık yeşil ışık. Hocam burada da bir tepe var. Boş verin o tepeyi. Burayı kırdıktan sonra artık burada bir çanak yapısı olur. Giren paranın haddi hesabı olmaz. Ve güzel günler kapıda. Aslında Şubat ayının başından beri söylemiştik. Satmayın satmayın altcoin sinyalleri geldi demiştik. Şubat'tan e, Mart'ın on beşine kadar güzel kazandık. Bırakın, bırakın ufak bir düzeltmesini ya da büyük bir düzeltmesini yapsın. Bitcoin nereden döner? Nereden dönerse dönsün. Hiç umurumda değil. Ama güzel bir tane daha düşüş gelirse ben girerim. E hocam altcoin'ler düşmüyor. Ya en fazla düşen yüzde yirmidir. Ya da çok sert çıkmış coin'ler sert düzeltme yaptı. Aşağı yukarı orta seviyede yükselenler yüzde on, yüzde on beş. Benim için giriş fırsatım, hayır, biraz daha sert düşerse girerim. İsteyenler buradan girsin. Fark etmez. Yükselen, yükselen trendlerde nereden girdiğinin çok da fazla önemi yok diyeceklerim bunlar. Hemen yorumlara geçeceğim. Evet, yorumlarda öldük bittik. Kriptolar bitti yorumları var mı? Bir bakayım. <clears throat> Emeğinize sağlık hocam. Aptos alınma? Alınır. Aptos alınır ama biraz ee, şey, Aptos şöyle söyleyeyim. Biraz sinir bozucu. Ağır hareket eder, sonra birden vurur. Ee, ve Aptos ilginç. Aptos çok fazla düşmedi. Ee, Aptos şu anda kaç bandında ama bilmiyorum. Evet, bu hareket yazdı. Şu dolandırıcılardan bir türlü kurtulamadık ya. Dolandırıcılardan bir türlü kurtulamadık. Şu dolandırıcılara da para kaptırmayın arkadaşlar. Kaldır demiyorum. Kanaldan gizleyeyim ki bir daha yazamaz. Audi acil hocam. Evet, düşüş gelince hepsi acil olur. <clears throat> Murat hocam evet, panik yok, sıkıntı yok. Ee, Clay ile Bone demiş Murat Basoro. G M T evet, herkes düşüşten habersiz olduğu için. L D O, A N S, N F P E, P P aşağı yukarı hepsini okudum. Zaten şu anda asıl önemli olan Bitcoin'in nereye kadar düşüş yapacağı e, ve nereden dönüş yapacağı. Şöyle en üstten bir başlayalım. Aptos, evet. Allah kimseyi bu adı Aptos'suz ve Sey'siz bırakmasın dedik. Sey'den özellikle sıfır sıfır doksan altıdan girip on katının üzerinde bir kar yapmıştık. Orada portföyümün çoğunu bozdum. Sei de güzel durdu. Ee, Aptos. <laughs> Evet. <laughs> Şu iğneye bak. Yani şimdi burada ne diyebiliriz? Şuraya kıramıyor bir türlü. on dört bandı. Yani çok fazla düşmemiş. on dört bandından gelmiş. Ee, şu anda kaç? on üç nokta kırk beş. Yüzde kaç? Yüzde yedi, yüzde sekiz. Yani Aptos dik durmuş. Evet. Gündelik tablosu arasayını indirmiş. Haftalık tablosunda bunda şişme alanı yoktur. Ya sen nasıl yetmiş sekize vurdun arkadaşım? Evet, hala şişme alanında değil de şu yetmiş sekize vurması buranın hakkını vermiyor. Bak bura. Buradan sonra daha da sert yükselişler başlar. Geliş, eğer on bir bandına gelirse ekleme yapar. Bak burada kırılımı verdik. E, W formasyonu söyledik. Bunu daha önce hatırlarsanız üç bandından alıp yirmi bir, yirmi, yirmi bir bandına da çıkan bir Aptos vardı. Yine düşüş söyledik. Kırılımın geldiği yeri söyledik. Buradan güzel bir yükseliş yaptı mı? Diğer altcoin'ler özellikle bol sıfırlı ve yapay zekalar kadar sert yükselmedi. Ama merak etmeyin, her coin'in bir sırası geldiğinde de geldiği gibi Aptos'un da sırası gelecek. Öncelikle bir on dört kaç burası? on dört nokta üç ya da on dört nokta dört üzerinde bir kapanış yapsın. Sonraki hedefleri on altı on yedi bantlar olur. Ee, ve on sekiz bandı üzerinde kapanışlardan sonra da yoluna devam eden bir Aptos olacaktır. Merak etmeyin. Hemen rakibi e, Sei'ye bir bakalım. Sei'de son durum ne? Sei evet dik durdu yani. Dik durdu. Burayı vermiyorum diyor. Burayı vermiyorum. Ama şu bir bandının üzerinde de gün kapatamıyor. Olur da bir e, bir bandı üzerinde gün kapatırsa pozitif. Haftalık tablosu pozitif. Neden? Bakın e, haftalıkta zikzak çiziyor. Fiyat çok fazla aşağı atmıyor. Şu neyin iğnesiymiş altmış üç. <laughs> Evet, şuraları kaçırmışız. E, neyse. Sıkıntı, panik var mı? Yok. seksen bandının üzerinde kapattığı sürece bir sıkıntı yok ama özellikle bir bandını alırsa daha güzel hareket eder. Günlük tablosuna da bakma. Evet, günlük tablosunda da R S I'yi indirmiş. Uyumsuzluklar yavaş yavaş var mı? Evet. Uyumsuzluklar yavaş yavaş baş göstermeye başlıyor. Alalım mı, satalım mı? En çok beni ilgilendiren R S I uyumsuzluğu Bitcoin'leri. Altcoin'lerde o kadar fazla pek şey olmuyor. Düzeltmesini yapmış. R S I'de bir kırılım gelmiş. Bu da bir pozitif. Bir tepe yapması lazım. Bu tepe eğer olur da bir bandın üzerinde olursa R S I'deki artık uyumsuzluğu da gidermiş olur. Zaten şurada bak uyumsuzluğu giderir, düzeltmesini yapmış. Ee, şimdi yeni bir e, taraf açıyor. Yeni bir sayfa açıyor. Yani bir bandı. Bir band. Hocam elinizde Sei'yi var mı? Ya buralardan aldık ya Sei'yi. Bak sıfır nokta doksan üç mü doksan dört bandına aldırmıştık. Telegram grubunda duruyor. Alın size on katından da fazla bir e, Save var. Ee, yani bakalım. Bakalım elimde tutuyor muyum? Tutuyorum arkadaşım. Daha fazla yükselir mi? Bilemem. Ama olur da şöyle bir buçuk iki bandına doğru giden süreçte de biraz daha elimden çıkartabilirim diyeceklerim bunlar. Ee, şöyle bir aşağılara inelim. Evet, en son ne aldın? Kaçtan aldın? <laughs> En son Emin hocam şey aldık. Ee, Polyx vardı. İDEX vardı. Ee, onlardan da aşağı yukarı yani şu piyasada hangisi düşme? Polyx'ten kârdayız ama. Polyx'ten kârdayız. Arpa vardı. Arpadan da kârdayız. Yani arpa o kadar etkilenmedi. Ee, şu anda fan tokenleri hareketli. Vurkaç yapmak isteyenler şu fan tokenlerine yüzde on, yüzde on beş şeyle yapabilirler. Neyse şöyle bir sıradan gidelim. Tura'ya bir bakalım. Evet, Troy'u yazamıyoruz. Yazamıyoruz. Hala yazamıyorum ya. <laughs> Evet, Troy. Troy hoşuma giden projelerden bir tanesi mi? Bilemiyorum. Burayın üzerinden kapatamamış. Evet, indirim yapmış. Evet, ara sayımda indirim yapmış. Güzel. Güzel güzel. Nereye kadar? Ya şurayı otuz bandına bir daha, ya otuz bandı, e, otuz bandı mı? O yani evet, yirmi dokuz otuz bandını gelirse belki bir alım yapılabilir. Ee, özellikle otuz dört bandı üzerinde kalırsa pozitif olurum. Sonraki hedefi yine bir kırk bir bandı ama kırk bir bandı kırıldıktan sonra elli bandına doğru bir süreç başlatır. Bunun dışında herhangi bir formasyon, bir şey görmüyorum. Ee, diyeceklerim bunlar. Evet. Audio bakalım. Bakalım Audio'ya Can Hocam. Evet, audio. Düzeltmesini bu da yapıyor. Yapıyor, yapıyor. Hocam hep düzeltme yapıyor diyorsunuz. Ne diyeyim? Gördüğünüz tablo bu. <laughs> Bugün de düzeltme. Evet, iğneler güzel. Oralardan hızlı toparlıyor. Şu an üzerinde mi? Nere? Bir saniye bir bakalım. Ya şöyle söyleyeyim, otuz iki bandı üzerine kapanışlar yaparsa ve orayı vermesi pozitif olurum. Günlük tabloda arasayı indirmiş. Güzel. Haftalık tablosu önemli. Bu sert yükselenlerin haftalık tablosu. Haftalık tablosunda şişme yapmamış. Yani şu arasayın hakkını vermiş. Aferin. Yani şuralar, e, buralar kırk dokuz elli bantları ilginç bir range. Oradan sonra asıl W çeker ya da elli üç bandından sonra W çeker. Ama şuralarda altmış sekiz altmış dokuz bantlarında da güçlü bir range var. Bunun dışında herhangi bir formasyon var mı? Yok arkadaşım, herhangi bir şey görmüyorum. Hem R S I günlükte hem haftalıkta pozitif. Ama işte dediğim gibi Bitcoin'in bir hareketini tamamlamasını e, beklemek lazım. Ya şu promo S M hiç bilmiyorum. <coughs> Olası ufak borsalarda olduğu için hep es geçiyorum. Sürekli görüyorum. Özür diliyorum. Klay ile Bone. Bakalım Murat Bazarov kardeşim.
Haftalık tablosu pozitif. Evet. Klay. Bu Klay'ın en son bir token basımına gitti. Durdurduk dedi. O yüzden oradan biraz bir ara elimde vardı. Çıkarttım. Şimdi token basımı yapıyordu Klay. Kore'nin güçlü blockchain'lerden bir tanesi. Şimdi beş milyar adet de bu fiyatlar eder mi? Yani borsa listelemesine göre eder. Sonuçta blockchain. Yüzde kaç? Yüzde elliden fazlası. Yüzde altmışa yakın bir piyasada var. Yüzde kırkı da normal yani aşağı yukarı. Neyse. Şimdi eski seviyeleri görür mü? Niye görmesin? Yani Klay sert hareketini yapacaksa şu bandı otuz beş bandı, otuz dört otuz beş bandı üzerinde gün kapanışları yaparsa Klay'da sert hareketler daha da hızlanır. Haftalık tablosu pozitif, arasında herhangi bir şişme yok. Günlük tablosu ne diyor? Yani güzel bir W çeker. Yani evet, çok fazla geri çekilmemiş Klay. Helal olsun. Helal olsun. Yani otuz, yani otuz iki nokta seksen beş diyor da, yani üç bin iki yüz seksen beş diyor da. Benim için otuz dört bin bandı, yani şu iğneyi garantiye almış. O iğne otuz yedi değil hocam. İğne otuz yedide. Yani otuz yedi sonrası W çeker ama asıl range'i burası. Yani nerede W ya? Bak şöyle bir W var. W'nin diğer tarafı sağ kanadı biraz daha e, yüksek. E, şuradan sonra işte otuz yedi otuz sekiz bu banttan sonra e, W çeker. Onun da hedefi aşağı yukarı altmış, pardon altmış altı nereden çıktı? elli sekiz elli dokuz bantlar olur. Hocam siz de karar verin. İğneyi görün. Yani nokta atışı mı bekliyor? otuz yedi, otuz yedi, otuz yedi arkadaşım. Ne diyeyim? Yani hem günlük hem haftalıkta pozitif bir tablosu var. Bir uyumsuzluk görmüyorum. Ee, daha R S I hareketini tamamlamamış, şişmemiş günlükte de. Ee, ilginç, R S I tablosu pozitif. Tabii Bitcoin'de bone var. Evet, Bitcoin hareketi de önemli. Yani şimdi altcoin'ler e, hala Bitcoin'den ayrışmış bir durumda değil. Özellikle ellinin üzerindeyken evet. <coughs> Bone indirim yaptım diyor. <laughs> Bone indirim yaptım diyor. Bone sağlam bir indirim yaptım diyor. Neresi burası? seksen sekiz. Alınabilecek konumda mı? Alınabilecek konumda. Evet. Bir daha buralara yarı yarı indirim yapmış. Bundan sonra döner mi? Bone. Ne kadar arz piyasada? Mal mı boşaltıyorlar? Evet, iki yüz elli milyon adedi var. Bu fiyatlar eder mi? Eder arkadaşım. Niye etmesin? Niye etmesin? Eder. Eder. Ee, zigzag çiziyor. Evet. Zigzag çiziyor. Ee, yani arası, yani şu. Şuradaki bir W'nin testi. Burayı kaybetmediği sürece bir sıkıntı yok. doksan bandının aşağısında gün kapanışları yapmadığı sürece e, yani alınabilir konumda. Arkasından kötü habere gelir, kötü habere gelir. Onları bilemeyiz arkadaşım. G M T. Es geçtiğim bir şey yok değil mi? Şuradan bir bakalım. G M T'ye bakalım.
G M T. Evet, G M T'de durum ne? Sert bir iğne attım diyor kırk bandından o otuz bandına kadar, yani yüzde yirmi. Evet, uç, yani sert yükselenlerde sert düzeltmesi yapıyor. Yani buradan gelmiş dört katı beş katı. E bu da bırakın da yüzde yirmi yüzde otuz bir düzeltmesini yapsın. Ee, yani ne görüyorsun? Bir şey görmüyorum arkadaşım. Buranın üzerinde bir kalıcı olsun bakalım bir kırk bandı. Buradan oraya zaten güzel bir kar da. Nereden döner? Desteği aşağı yukarı buralarda. yirmi sekiz yirmi dokuz bandı aşağısında gün kapatmadığı sürece bunda da bir sıkıntı e, görmüyorum. Tepe neresiymiş ya bunun? Oo, tepe. Yani dört dolar buradan yarısına gelse yine güzel bir akar. G M T. Evet, bunu hatırlıyorsunuz. Ne kar etmiştik bu coin'den. Bir daha öyle yapabilir mi? Yapabilir de yapmayabilir de. Bizim için orası önemli değil. Evet. E, fan tokenleri hareketli. Fan tokenleri hareketli. R'ye bir bakalım. R'yi güzel hale yükseliyor. <laughs> R'ye bir bakalım. E, R'yi ne yaptın sen öyle? R'yi ne yapıyorsun sen öyle? Evet. İğneyi tamamlar. Bilemem arkadaşım. Arasayı Arasayı yüzlerde yani. Ne diyelim? Girin mi diyelim yani. Bu coin'e gelin girin mi diyelim. R'yi bir bandın üzerinde. Yani birler onlar yüzler pozitif. Eğer bir bandın üzerinde kalıcı olursa e, pozitif. Yani şurada bir ara range'imiz var. E, on bin dört yüz seksen bandı. Yani birler onlar yüzler. Nerede? Tam şuraya denk geliyor. Range atamıyoruz ki. Buranın üzerinde kaldığı sürece ben bir sıkıntı görmüyorum ama şu iki range'in arasında geri çekimler olursa seksen bandına kadar olabilir. Arasayı şişmiş, W'yi çekmiş, hedefine gelmiş, geçmiş bile. Evet. Sert yükselen coinleri biraz analiz etmek e, biraz zor olur. Polyx vardı en son aldığım coinlerden bir tanesi. Aşağı yukarı yirmi bantlarından mı almıştık? E, hala biraz kârdayız. E, bu da iğneyi toparlamaya çalışıyor. Aşağı yukarı buradan gelmiş üç katına. Bir düzeltme yapmış. E, günlük tablosu evet tamam pozitif altmış altı bandında. Haftalık tablosuna bir bakalım. Neden aldık? Olası bir dünya real assetleri, e, real dünya assetleri bir hype yaparsa bunda da yerimiz olsun. Yani şöyle otuz otuz bir bandı üzerinde gün kapatırsa bu hareketlenir. Haftalık alanda daha şişme yapmamış. Bu pozitif. Ee, bakalım nereye kadar yükselir ama şu otuz bir bandı üzerinde kaldığı sürece e, Polyx hareketlenir diye düşünüyorum. Ee, ne vardı? Söylemiş. İdex. İdex'e bir ekleme yaptım dedim. Daha doğrusu aldım dedim. Ekleme nereden çıktı? İdex aşağı yukarı. Yani kaç düzeltmesini bu da yemiş yani. Kusura bakmayın. Her coin gibi bu da aşağı yukarı bunda zararda değiliz. Kârda da değiliz. Zaten alalı kaç gün oldu? iki üç gün oldu.
Aldığımız konumlarda. E, buranın üzerinde kaldığı sürece ben pozitifim. Neden? Burada bir çanak yapısı var. R S I'ni günlükte indirmiş. Bu pozitif. E, herhangi bir trend, net bir şey görmüyorum. Ama olası bir, bir band üzerindeki kapanışlarda İDEX özellikle bol sıfırlı coin hype başladı. Olur da buna da vurursa ilk gideceği yer bir bandı ve on üç bandı ama on üç bandından sonra da e, sert hareketine devam edebilir İDEX diyeceklerim bunlar. Binsats var. E, yeni çıkan coinler hype yapıyor ya. E, buna da ufak bir şeyler atmıştık. Evet, sert bir iğne gelmiş elli bandına kadar. Toparlanmış gözüküyor. E, bunda da elli dokuz bandı, elli dokuz altmış bandı üzerinde kapanışlar yaptığı sürece e, ben çok fazla bir sıkıntı görmüyorum. R S I'nin çok güzel indirmiş elli bandına kadar. Ama buralardan artık bir dönüş yapması lazım mı? Yani benim için lazım. Bizler için, yükseliş için lazım. Ee, şöyle de bir trendi var. Bak trende iğne atmış. Nokta atışı iğne atmış. Ee, inşallah bu iğneyi tamamlamaz ama elli bandına doğru gelirse ufak bir e, ekleme yapabilirim ama şu anda bir ekleme yapmayı e, düşünmüyorum. E, bakalım seksen bandına doğru gidecek mi gitmeyecek mi? Orası e, bizim için önemli. Evet, biraz sert yapmış. Uç noktadaki coinlerin hepsi zaten aşağıda yukarıda sert hareket eden projeler olur. Diyeceklerim bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.